Anlamız yeter.
Ben artık çözdüm işi.
Bizi çekiyor mu acaba?
Sen dün, sen dün akşam nargile içiyordun değil mi?
Evet.
Olamadı bu değil mi?
Kanka.
Olmuş. Kaçırıyor mu?
Kanka kayıttayız, bir şey diyemiyorum.
<laughs> Neye benzediğini anladım. Bir video vardı ya Murat abiyle.
Hangisi?
Böyle. <laughs>
Oy yapıyor.
Aa, evet.
Çok iyi. Bu herkese iyi bir fikir yani.
Eritmiyor değil mi? Ay.
İyi bir örnek.
Çok iyi, tamam.
Yandı. <laughs> Yalnız benim saçlar röflü olacaktı.
Ben o zaman
İğrenç bir espri. Kimse gülmedi. Burayı, burayı kes.
Senin burana ne oldu ya?
Ya sivilce çıktı ha.
Deminden beri sordum.
yumuşattım.
Ver bende bende geri kalan yerden getir. Vallahi içmedim memur bey. <laughs> Vallahi içmedim.
Ne alkol, ne memur alkol bey. <laughs>
Ay. Ay.
Furkan Beyaz.
Furkan Beyaz.
F B Fenerbahçe.
Aa.
Muhammed Fenerli miydin?
Ben de şişireyim.
Evet arkadaşlar, Covid döneminde böyle şeyler yapmıyoruz. Herkes ayrı çubuk kullanıyoruz. Kes. Vallahi linç yeriz. <laughs> Kes onu kes.
Şimdi çubuğu değiştirdik.
Yasaklanan video.
Değiştirdik mi?
Tabii değil.
Orayı kesecek.
Değiştirdik.
Şimdi çubuğu değiştirdik. Dilara devam ediyor.
Hakkın rahmetine kavuştu.
Şişmiyor lan.
Bak.
<laughs> Lan. Lan.
Bunda bir şey var ya, kızınca sinirlenince göreceksin sen bir de bunu.
Kız kırmızı yaptı. Yakın çek şunu.
Yakın çekim.
Çok tükürdüm.
Önemli değil, herkesin kendi kullanma şeyi var. <laughs> Ay, yalan söyledim.
Kendi kanalımda rezil oldum.
Ver şimdi, ver şimdi, kızın nefesi gitti. Oh.
M. İyi oldu. Ama M çok kötü duruyor. Bir anatomik yapıyı anlatıyor bana. <laughs> Bu M'yi çok aradın mı Muhammed?
Ne bileyim, ne dedi, M aldım.
<laughs> Çok bayağı anatomik bir yapı gibi duruyor. Arkadaşlar tıp fakültesi okuyanlar da buradan bizi takip edebilir.
Çökmüş kanka bu.
M'yi ucuz yollu mu aldım birader? Bu nasıl M? Bu ne?
Abi hepsini aynı aldık işte. Ucuzu pahalısı mı? Bak kalem pipetinden ne güzel şiş veriyor. Huf huf. Şiş.
Ver ver. Bakın.
Dur, ha hava girmedi abi.
Abartıyor.
Püf yaptı.
Bu da tamam.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Dolunayım ben.
Bu da tamam.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Dolunayım ben.
Atakan.
Evet, gün sonunu alalım.
Ne diyorsun ha?
Hı.
Valla ben çok şişirmekten.
<laughs> Ciğerlerim oldu.
Yok ya ben pek
Yalnız benim ciğerler bitmemiş nargile içe içe.
heyecanlıyız, izinliyiz.
Sevinçliyiz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz de.
Peki Furkan.
<laughs> Yarın.
Peki, peki Doğukan, sana bir soru.
Evet.
Şu an mikrofonlarımız sende.
Neredesin?
Tamam.
Yarın sen de aynı şeyleri yapacaksın.
Balkondan dışarı bak bakalım bir.
Bu hazırlıklar hakkında ne düşünüyorsun?
Bir bak bir bak.
Nasıl yani? Aynı şeyleri.
Yani tabii.
Böyle şeyler senin de başına gelecek diyor günün birinde.
Ha.
Şimdi sen de bekarsın.
Vallahi senin yerine koyuyorum kendimi. Hani böyle kalbin ağzında atıyor değil mi?
Allah yardımcımız olsun. Tabii.
Ya şimdi tanıdığım bildiğim bir insan olsa bile heyecanlısın yani.
Muhakkak.
Yani abi. Allah mesut etsin.
Erkek.
Tamam tamam dur. Al eline.
Devam et.
Junior'in G'si elinde. Evet, bütün yolu bu şekilde geldik. Sağ tarafı tamamen ben kontrol ettim.
Hiç iyi değilim.
<laughs> Dilara böyle gidiyor. <laughs> Tamam bırak. Tamam bende. G bende, devam yürü.
Allah'ım inşallah patlamaz. Oha. Başka çakmak. Elini alınca yanıyor.
Muhammed meşgul attı. Muhammed meşgul attı. Ne?
Koydunuz buraya.
Yakamadım.
Doğukan uzun uzun şeyle yap. Gelmişler, gelmişler, gelmişler. Doğukan yak onları, yak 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 yak.
Abi bunları niye bilmeden koydunuz Dilara? Niye koydun bunu?
Abi yakamıyorum.
Abi başka.
Geldi mi?
Hayır gelmedi.
Dilara sen tut. Yanmıyor ki.
Geldiler. Geldiler. Geldiler.
Tamam, yapacak bir şey yok. Doğukan yakabildin mi?
Abi çok uzaktan gördü ve anladı yani.
Anladım.
Net anladı.
Abi yanmıyor Dilara. Şunları yaksana Doğukan.
Tamam boş ver. Boş ver.
Doğukan yak yak.
Görünüşü de yeter.
Tamam Doğukan volkanları patlatırız. Sen şunu al.
Yok abi ha.
Abi niye yanmıyor bu?
Kanka volkanları buradan patlatırsak ucumuza gelir.
Arkadaşlar tamam artık.
Heyecandan elim titriyor. Abi yandı kadar.
Ya siz volkanları yakmaya hazır olun.
Kankacığım ben yakın.
Sönüyor sönüyor. Yaksam da sönüyor.
Onları salla, onları salla. Onları salla.
Müzik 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 Doğukan.
Müzik abi aç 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 aç.
Bu arada tripod girişlerini almıyor.
Hayır, ben girişlerini alacağım.
Rami müzik nerede? Al başımdan bu derdi diyor.
Volkan yakmanız lazım.
Müziği aç.
Ne yapıyorsun Doğukan? Favorilerde. En başa en başa sesini aç. Çek çek fotoğraf bana gidiyor.
Kanka hepsini sen yapacaksın ha.
Ne?
Bundan olmaz.
<laughs> Kanka ben yakmayı deneyeceğim. Umarım yanar. Çek. Konuşmaları da al ama. Ya abi çok heyecanlı. Yani bunlar yansın ya. Ah be Dilara, bunlar niye gitmeden
Buyurun efendim, sizin yolunuz buradan.
Buraya mı çıkayım abi?
Evet.
Çıkmayayım, şuradan geçeyim. Düşerim düşerim.
Diğer taraftan çıksaydı.
Yanmıyor.
Yatağı
Yanmıyor arkadaşlar. Yani bu kadar. Üç tane yakabilir.
Söz bende.
Evet. Dilara tripodu önüne çekiyor Dilara.
You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. There
Yanıyor lan.
Diğer bilmiyorum.
must be an angel with a smile on her face
Ömrünün geri kalanında
when she thought up that I should be with you.
yüreğinde bir olmak için benimle evlenir misin?
But it's time to face the truth. I will never be with you.
Diyor da haberi yokmuş gibi davranıyor.
Hocam hiç kalkma, hiç merak etme.
Sizleştireceğiz.
Baş, baştan mı alıyoruz ne yap?
Bir daha teklif, teklif et.
Beğenmedik tekrardan.
Pekala, videomuzu kapatıyoruz.
Ömrümün geri kalanında.
Ya Furkan önünden geçiyor.
Bir saniye tekrardan. Oraları keseriz.
Ömrümün geri kalanında başımın etini yiyebilmen için ve benimle bir ömür mutlu olman için benimle evlenir misin?
Bir daha bir daha. Evet. Yani tamam, ben çok utanıyorum, yapma şöyle.
Duyamadık.
Evet.
Ne?
Evet.
Gel gel. Gel.
Allah'tan hayır demedim.
Ya deseydin.
Yoksa seni denize atacaktım.
Ya deseydin gerçekten.
<laughs> Açık ve net dedim Muhammed hayır derse denize atarım dedim.
Getir bakalım şu parmağını.
Dilara çık oradan.
Ya olmuyormuş, ya olmuyormuş.
Vallahi pek de olacak gibi değil ama.
Buralarımız
Ben takarım. Ben takarım.
Oldu be.
Olur. Tamam oldu.
Oldu mu?
Oldu.
Aa, sen trip atarken biz yüzük alıyorduk Edremit'ten.
<laughs>
Sen ne tripler ne tripler.
Sen de trip at.
Bir şey söyle Furkan.
Neredeyse şarjım bitmiş.
Furkan en başından beri biliyordu. <laughs> Gel buraya. Hadi bunların hepsini şimdi sen yakacaksın.
Ver.
böyle bir ortamdayız.
Yak bunları.
Çakmak.
Çakmak şu an nerede bilmiyorum.
Arkada.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hadi yak bakalım.
Kulağımı hissetmiyorum şu an.
Bardak yandı zaten.
Kocamı kendi elimle veriyorum ya.
Furkan. Ee, balıkçıda balık, balık yolu belli etti.
Nasıl belli ettim?
Sonra seninle mesajlaştı, mesajlarınızı gördüm. Biliyordum yani buraya gelirken. <laughs> Hiç gizli saklı bir şey yapamaz ki.
Olsun. Vallahi bak el becerim yok ama bu kadar yapmaya çalıştık.
Aa, Edremit, Edremit pahasında da biliyordu.
Aa.
<laughs> Anlamıştı.
O kadın milleti bu, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Diğer çakmak nerede dayıcım?
Hadi bakalım sen oradan bir yürü.
Hadi yürüyelim bakalım.
Dur bir dakika, oranın şeyini bir yakalım.
Hadi yak hepsini önce bir.
Ay.
Hiç yaşamamış gibi sıfırdan yaparım ben sana.
Sana sana bir sana bir sövdük Muhammed. Sana Dilara ile bir sövdük.
Ya sen ne kadar
Yok yok sonra.
Söyle söyle.
<laughs>
Niye?
Ne oldu?
Söyle söyle.
Bütün balonlar tül,
Ya tülü eksik kalmış ya. Tülü anca bu kadar yapabildim.
Nasıl eksik kalmış ya?
tülü az almış, balonları az aldı. Baksana zaten güneşten patladı.
Bir daha yaparız. Bir daha yaparız. Daha bunun nikahı var, düğünü var. Tekrar tekrar evlilik teklifi eder.
Evet.
Sevgi biraz yürek ister ayılalım.
Son üç balon, hadi gelin.
Abi son üç balon dediğimde bunlar vardı. Sonradan bu mumlar çıktı. Mumları da yakamadık ayrıca.
Ya zaten hava rüzgarlı, niye siz uğraşıyorsunuz bu kadar? Ne niye siz uğraşıyorsunuz? Bırak önce o yapsın.
Beraber yaptık hepsini ya. Daha yapım aşamaları YouTube'da, video kanalımızda.
Evet.
Allah sizi ne yapmasın.
Kanalımızda izle.
<laughs> Evet.
Dün, dün gece bütün gece bunlarla uğraştık.
Tamam.
Aynen. Furkan kanalımı ele geçirdi.
Ben sana Ben sana dedim ya Altınoluk'tan çıkıyorum diye.
Neydi?
Akşam babam geldi.
He?
Biz o sırada balon şişiriyorduk.
Bana yalan söyledin yani. Ve ben buna evet dedim az önce.
Öyle oldu. Öyle oldu.
O beyaz yalan.
Bu yalandan sayılmaz.
Onun bir tane siyah yalanı yok.
Seni mutlu etmek için.
O zaman ben bunu böyle atarım. Mu- Muhammed evet aldı diye.
Bana gruba, at
Ben de mi oturacağım?
Hocam benim.
bana kalbe de at. Kalbi de çek. Şimdi çek.
Abi bu internet sitelerine düşerse var ya.
Bir tane de ben sevgilime çekeyim kardeşim. Böyle belki.
Çekil.
Dur. Şöyle. Beni böyle çeker misin?
Kanka kedi gelse efsane olacak. Aha arkanda bak.
Kedi nerede? Nerede o? Gel. Gel. Böyle yap beni bak.
Ya çok iyi.
Beni böyle çekiyor musun?
Çekiyoruz.
Çatalım gözükmüyor değil mi?
Yok, o açıdan almıyoruz.
O artık yok.
Bak bir dakika dur dur baştan açsana.
Abi şey, onları izlerken yapayım mı?
Gel.
<laughs>
Bir dakika baştan al şarkıyı.
Biz burada dans ediyoruz.
Versene.
Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun.
O artık yok.
Furkan Beyaz.
Sakın ağlama diyorsun.
Ben onu çok sevdim, anlıyor musun? Çok sevdim.
Ağlamamak
Ama ben hayır diyecektim buna.
Artık geç, geçti değil mi artık? Artık öyle bir hakkı yok.
Çok geç.
Ben hayır diyeceğim demiştim.
Yok artık. Evet aldık. Kamera kayıtlarında da var.
Aa, ben video çekmemiştim.
Yok artık.
O zaman bir daha.
Evet, bir daha.
Olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun.
O artık yok.
Furkan Beyaz.
Sakın ağlama diyorsun.
Ben onu çok sevdim, anlıyor musun? Onun kameranın altına etmeyen bari ana haber çıkar.
Sen ben ayrı yazılır. Gel biz olalım ne olur. O ilk bakışın bir adı varsa, hoş geldin de aşka, selamdır kalbim. Dokunduğun yerde güller açarsa, gül bahçesine dönecektir. Gel gel dokun hisset, kalbim senin emret. İki kalp severse adı aşk olur. İki ayrı kalp aynı anda vurur. Sen ben ayrı yazılır. Gel biz olalım olur. İki kalp severse adı Hayırlı işler.
İyi günde kötü günde Muhammed. Pilavlı günlerde evet.
İyi günde kötü günde mi? Vallahi hastaneye götürürüm onu.
Beni ara, ben gelirim bakarım ona.
Bozdum.
O Dilara videodaymış, sen hiç söylemiyorsun.
YouTube'da görürdün.
Aksilik nedir nasıl olur? Bir daha. Bir tarafa gidiyorum yaparken.
Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm?
Tiyatro oyunu gibi.
Bence biraz daha yaklaştılar, ses çıksın. Muhammed Bey yüksek sesle alalım.
Gür gibi. Çünkü bu defa hayır diyebilirim.
Yok artık. Öyle bir hakkı var.
Videolar var, hayır diyemez. <laughs>
Görünümü.
Ne? Aynı sabaha birlikte uyanmak için. Aynı güneşi birlikte batırmak için. Benimle evlenir misin?
Evet. Evet, evet, tamam, evet.
Baş parmağın.
Zeynep seçildi.
Şeyi.
Hayır, benim en yakın arkadaşlarıma mesaj atma bundan sonra çünkü haber veriyorlar.
Senin arkadaşların da ağzında bakla ıslanmıyor.
Girdi.
Gelin olmuş gibi.
Dilara video bitirme. Nerede o?
Hayır öyle şey.
Furkan. Furkan.
Dur bir dakika ya. Nerede o Furkan?
Ne bunda var?
Furkan.
Bir dakika.
Bir müzik söyleyebilir miyim? Onu aç.
Bence söyleme hakkım var.
Oğlum bu değil ki o.
Var mı? Bence var.
Ne?
Müzik söyleme hakkım var diye düşünüyorum.
Yok yok.
Bence var.
Biraz biraz biraz.
Bence var.
Açıyor.
Öyle şey yok.
Geliyor Dilara, kayıtta mısın?
Hazır mıyız?
Bir, iki, üç.
Bir dakika abi.
You have a car. You have a car.
Telefonum çaldı, pardon.
Evet.
Erken açmışım.
Neye yarar?
Her şeyin bedeli var.
Şeyin bedeli var.
Buraya
Tamam tamam anladım ben. Tamam.
Bedeli var. Buraya kadar. Çok sevdim, yalan oldu işte. Bakın arkadaşlar.
Duygular haram oldu.
Telif yer.
Abla hadi iki roman dönmeyeceğiz mi?
Bir tehlikesi atlattım merdivenin üstünde.
Arabanın sağ tarafını görmeden
Evet.
Arabanın sağ tarafını görmeden geldik ama siz yapmayın.
kullandık.
Trafik kapalı alanda geldik bu şekilde.
Evlerinizde denemeyin.
Kamu spotu olarak da
Sakın evlenmeyin.
Aa!
yok artık ya.
Aa!
Aa lütfen.
Yok artık ya.
Aa!
Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla kalbim. Şarkının gerisini unuttum. <laughs>
Nasip değilmiş vuslat. Değil mi? Ha, garip garip hareketler yapmıyorum. Ciddili video. Başladı mı kız?
Evet.
Ne yapma söylesene. Ee, tebrik ediyorum ikisini de. İkisi de benim liseden arkadaşım zaten. Mutluluklar. İnşallah çocukların adını Mertol koyarlar.
Teşekkürler.
Ama bir de dik durmadım ya. Bakın nasıl çıktı.
Tekrardan yapalım.
Ne çekiyoruz biz ya?
Hı?
Saçıma bakayım mı?
Çok güzel çıkıyorsun.
Bay Muhammed, size mutluluklar diliyorum. Size düğün hediyesi olarak beş yüz T L veriyorum. Desem de inanma. Çalış, kazanırsın kardeşim sen de inşallah. Size ömür boyu bir yastıkta kocamaz. Aa, konuşamadım.
Çok iyi gidiyorsun.
Neyse tamam. Öyle işte. Allah mutlu mesut etsin, ne diyeceğim ya.
Bu kadar mı? Tamam.
<laughs>
<laughs> Süper.
Tamam. Ne diyeceğim? Dur bir dakika, bir saniye. Tamam neyse. Kardeşim mutluluklar diliyorum sana. Umarım uzun ömürlü mutlu... Aa, bence vazgeç. Bay Muhammed önümü ilikliyorum. Saygıyla karşılıyorum. Beni aldattığın halde. Neyse. Sana düğün hediyesi olarak Volkswagen Jetta aldım. Tabii inanma. <laughs> Keşke alabilsem. Umarım Allah bir yastıkta kocar. Ömür boyu mutluluklar. Bu kadar. Bitti artık. Kes.